Volvo ve Polestar araçlarınız için nihai çözüm, süper kilometre filtreli kilometre engelleyici. Kendin yap kurulumu için tasarlandı. Üstün kaliteli fişler ve ısıya dayanıklı kablolarla maksimum dayanıklılık. Mükemmel uyumlu konektörlerle sorunsuz ve kolay kurulum süreci. Kilometre engelleyicinizi S K F mobil uygulamasıyla kontrol edin. Arabanızı akıllı telefonunuza bağlayın, tek dokunuşla kilometre sayımını açıp kapatın. Açıkken kilometreniz yüzde yüzde durur. Kapalıyken kilometreniz normal şekilde sayar. Tüm asistan sistemleri kusursuz çalışır, göstergelerde hata mesajı görünmez. Teşhis cihazları bile kilometre engelleyicimizin değişikliklerini algılayamaz, tespit edilemez ve iz bırakmaz. Kilometre engelleyicimiz tüm motor tiplerinde mükemmel çalışır. Dizel, benzin, hibrit ve elektrikli. Mil veya kilometre fark etmez, cihazımız doğru performans testi sağlar. En iyi kilometre engelleyici için bugün süper kilometre filtresini ziyaret edin. Kurulumu kolay, kullanımı basit ve güvenilir. Volvo ve Polestar otomobilleriniz için mükemmel çözüm.